Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin yirmi iki Y K S yerleştirmeleri açıklandı. Herkeste farklı bir heyecan var tabi. Sonuçları beklediği gibi gelen arkadaşlarda müthiş bir sevinç. Dediği gibi gelmeyenlerde bir üzüntü var. Bunların sebeplerini konuşacağız bu videoda. Özellikle video ile ilgili istatistiklerden bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz Y K S e, adayları tercihlerde bulunuyor. Bu tercihlerin yüzde yaklaşık kırk beşi ilk üç tercihinden birine yerleşmiş. Demek ki isabetli tercih yapılmış. Çok yüksek bir oran bu oran. Adayların yüzde yirmi biri de ilk birinci tercihine, işte yüzde on üçü ikinci tercihine, yüzde onu da üçüncü tercihine yerleşmiş. Bu yılla ilgili ilk defa farklı olan, daha önceki yıllarda hiç deneyimlemediğimiz açık öğretim kontenjanlarının yüzde yüz dolu olması bu yıl özellikle öne çıkan başlıklar arasında. Puanlarda bir yükseliş var. Bazı bölümlerde düşüş var, bazı bölümlerde yükseliş var. Bunları niçin kestiremiyoruz? yirmi yıldır bu işin içinde olan biri olarak özellikle şunu ifade edeyim. Genel eğilimi bilmiyoruz arkadaşlar. Yani genel ağırlıklı yönelim neredeyse oraya doğru bir gidişat oluyor. Bu yıl mesela tıp e, puanlarında e, ciddi bir gerileme oldu. Bazı sürprizler oldu tabii. Bunlardan biri tıp fakültesine mesela en son yerleşen e, Binali Yıldırım Üniversitesi'ne otuz bin sıralamayla bu yıl itibariyle yerleşmiş oldu. Ama önceki yıllarda yirmi iki binlerdeydi. Sıralamalar biraz daha geriye gelmiş oldu. Yani normal şartlarda e, tıp fakültesine yerleşebilmek için sıralamalarınızın öyle Gata'yı vesaire saymazsak yirmi iki bin yirmi üç binlerde olması gerekiyordu. Ama bu yıl otuz bin sıralama ile Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'ne tıp fakültesine öğrenci yerleşmiş oldu. Bu tıp fakültesini tercih edenler için güzel haber oldu. Ama aynı şeyi hukuk için söyleyemiyoruz mesela. Hukukta e, en son geçen yıl Binali Yıldırım Üniversitesi'ne giren öğrencinin sıralaması altmış üç bin altı yüzlerdeydi. Şimdi ise aynı üniversite, Binali Yıldırım Üniversitesi'nin hukuk fakültesi bölümüne yerleşen öğrenci elli sekiz bin sekiz yüze yerleşmiş. Yani sıralama beş bin daha, yaklaşık beş bin daha öne çekmiş oldu. Tıp fakültesine de geriye gitmiş oldu. ÖSYM'nin sitesinde de yayınlandığı üzere bölümlerin taban puanları açıklandı. Oraya giren en son öğrencinin taban puanlarına baktığımızda hangi bölüm kaç puanla kapatmış birkaç örneğine bakalım. Daha sonra dosyanın linkini de aşağıya bırakırım. Oradan da bakabilirsiniz. Ben birkaç tane örneğine bakacağım. Evet arkadaşlar, Hemen örneğimize geçelim. Örneğin diş hekimliği en düşük puanla kapatan iki tane bölümü, hatta isterseniz üç tane bölümü buraya alalım. En düşük yurt dışı Vakıf Hoca Ahmet Yesevi Kazakistan'da. Ondan sonra Kafkas Kars Üniversitesi dört yüz altmış beş puanla girilmiş. Oraya giren dört yüz seksen iki puanla da öğrenci olmuş. Bu sütunda oraya giren en düşük puanı görüyorsunuz. En son giren öğrencinin. Bu sütunda ise oraya giren en yüksek puanlı öğrenciyi görüyorsunuz. Bingöl'e yerleşme olmuş dört yüz altmış beş puanla. En küçük, en büyük puan da dört yüz yetmiş dört puan olmuş. Başka örneklere bakalım hızlı bir şekilde. Evet, tıp fakültesi ile ilgili de baktığımızda arkadaşlar, e, gördüğünüz üzere en düşük puanlı dört yüz elli dokuz ile İstanbul Medeniyet Üniversitesi, ama burada dikkat edin, K K T C uyruklu öğrencilerin e, yerleşmesi söz konusu. E, bu puanları biraz daha böyle genişletirsek hani T C öğrencilerinin de kaçla girdiğini görmüş oluruz. Biliyorsunuz böyle yazdığı zaman sadece K K T C uyruklu öğrencilere rezerve edilmiş oluyor. Ee, burada Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'ni görüyoruz. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'ne yüz elli kişi kontenjanı tam almış, dört yüz seksen iki puan ile girilmiş en son giren öğrenci. En yüksek puan da beş yüz altı puan ile girilmiş. Bunu Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak söylemiş oldum. Gördüğünüz üzere diğerleri K K T C uyruklu. Buradan aşağı doğru puanlar gidiyor. Şimdi liste çok uzun. Buna tek tek bakma şansımız yok. Hemen diğer örneğimize geçelim. Hukukta en düşük devlette gördüğünüz gibi üç yüz altmış dokuz puan ile Türk-Alman Üniversitesi almış. E, giren en yüksek öğrenci puanı dört yüz yirmi sekiz olmuş. Bunun üzerinde üç yüz doksan dokuz puanla Erzincan Binali Yıldırım, dört yüz puanla da Rize'deki Tayyip Erdoğan Üniversitesi takip etmiş en düşük. Derseniz hukukta bir de vakıf üniversitelerine bakalım. En düşük puanlı kapatan vakıflardan şöyle bakalım. üç yüz altmış sekiz nokta yüz elli dokuz ile devam ediyor. İstanbul Ticaret Üniversitesi yüzde yirmi beş ile. Onun hemen üzerinde de görüyorsunuz yüz altmış sekiz nokta iki yüz yetmiş üç ile suratlarla değişiklik olmuş. Doğuş Üniversitesi Sonra Kadir Has geliyor. Sonra F S M geliyor. Bu şekilde aşağı doğru gidiyor. Bu liste bu şekilde uzar gider arkadaşlar. Çok videoyu da uzatmamak adına kısa kesmek istiyorum. Ama merak ediyorsanız nasıl ulaşacağınızı ben videonun altına link bırakacağım. O linkten böyle Excel dosyası olarak indirirseniz, buraları filtrelerseniz çok rahat istediğiniz üniversitenin istediğiniz puanlarına ulaşırsınız. Şunu özellikle söylemiş olayım. Yerleşemeyen arkadaşlar üzülmesinler. Onlar ek yerleştirmede kendi puanlarına eşit veya daha düşük yerleri yazabilecekler. Belki kurallar da değişebilir, bilemiyorum. Önceki yıllarda ek yerleştirme kuralları bu şekildeydi. Dolayısıyla ek yerleştirme kılavuzu ve kurallarını bekleyeceğiz. Bir şey bitmiş değil. Bir yıl